Herkese en içten saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Bu bölümde öne sürülen bir iddia, iddialara getirilen deliller ve bu delillerin ne kadar tutarlı olup olmadığını ele alacağız. Ortaya atılan iddia şu, Diyanet raporunda keşif yoluyla hadis alınacağını ve ona göre hüküm verileceğini Hoca Efendi iddia ettiğini söylüyorlar. Raporun ikinci bölümünde. Dört tane öne sürülen iddia var. Bir, Gülen hadis usulüne aykırı hareket etmekte ve bu ilmi önemsizmiş gibi göstermektedir. İki, keşif yoluyla alınan hadisler üzerine hüküm bina etmektedir. Üçüncü iddia, keşif yoluyla elde edilen bilgileri bilgi kaynağı olarak kabul ederek yeni bir din ihdas etmektedir. Dördüncü iddia, Gülen'in Allah ile özel irtibatı olduğuna inananların tevbe etmeleri gerekir. Dört tane iddia öne sürüyorlar. Peki bu çok önemli iddiaların delili, delili de şunlar. Prizma birden alınmış. Prizma bir adlı kitabında kendi görüşlerini sağlamlaştırmak için hadis usulüne aykırı ve bu ilmi önemsizmiş gibi gösteren şu değerlendirmelere yer vermektedir. Bazen hadis kriterleri ölçü olmayabilir. Ehlullah'ın Efendimiz'den keşfen hadis alması hiç de az vaki olmuş hadiselerden değildir. Onlar keşfen aldık dediklerini mutlaka öyle almışlardır ve dedikleri de katiyen doğrudur. Ne var ki bunları belli hadis kriteri içinde tahlil etmek imkansızdır. Onun için de hadisçiler bu tür ifadelere iltifat etmemişlerdir. Ama onların iltifat etmemesi bu ifadelerin doğru olmadığı manasına da gelmez. Bu alıntı üzerine şu yorumları ve değerlendirmeleri yapıyorlar. Hadis alimleri keşif yoluyla hadis alınarak bunun üzerine hüküm kurulamayacağını açıkça belirtmişlerdir. Kaldı ki Peygamber Efendimizin vefatından sonra ondan keşif ve kerametle hadis alınabileceği şeklindeki bir iddia dinin tamamlandığını ifade eden Maide suresi üçüncü ayetiyle çelişmektedir. Prensip olarak tasavvufta keşif kişiye has bir tecrübe olarak kabul edilmiş ve dinde kaynak olmadığı özellikle vurgulanmıştır. Bu bakımdan keşif sahibi olduğunu düşündükleri bir kişinin hatalı kanaatlerine uyanların dinen günahkarlık sayılacakları bizzat önde gelen mutasavvıflar tarafından açıkça ifade edilmiştir. Kaynak İmam Rabbani Mektubatı.
Buna göre keşfi dinin bilgi kaynaklarından biri olarak kabul edenler aslında din içerisinde başka bir din ihdas etmeye kapı aralamaktadırlar. Böylesi bir tehlikeyi önceden görmüş olan Fatih Sultan Mehmet döneminin Şeyhülislam Molla Gürani, ilham aldığını iddia eden kişilerin direktiflerinin dinde kaynak kabul edilmesinin büyük bir bid'at ortaya atmak ve Hazreti Peygamber'den sonra din kurmaya yeltenmek anlamına geldiğini vurgulamış, bu tür anlayışlara karşı çıkmanın her Müslümanın vazifesi olduğunu adeta haykırmıştır. Molla Gürani'nin Eddürerü Levami isimli eseri kaynak gösteriliyor. Bu bakımdan örgüt liderinin Allah ile özel bir irtibatı olduğu düşüncesine sahip olanların tevbe etmek suretiyle bu anlayışlarını derhal terk etmeleri Müslüman olmalarının bir gereğidir. İddialara öne sürülen üç tane argüman var. Birisi Hoca Efendi'den, ikisi başka kaynaklardan. İmam Rabbani'nin mektubatından, Molla Gürani'nin Eddürerü Levami'nden. Referans gösterilen kaynaklara baktığımızda, bütünlüğü içerisinde ele aldığımızda hepsinde çok ciddi bir çarpıtma yapıldığı, kesilip biçilerek delil oluşturmaya çalıştığını gördük. Bunları tek tek sizlerle paylaşacağız. Şimdi iddialara tek tek cevap vermek istiyoruz. Birinci iddia şu: Hoca Efendi hadis usulünü önemsemiyor, önemsiz gösteriyor. Hadis kriterleriyle yapılan değerlendirmeleri kale almıyor. Dini konularda ulemanın çizgisinden farklı bir yol takip ediliyor. İddia bu. Şimdi bakalım gerçekten bu iddianın dayandığı bir delil var mı yok mu? Hoca Efendi eserlerine baktığımızda Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin radıyallahu anh hadis kriterlerine çok önem verdiği, hatta Sonsuz Nur isimli eserinde müstakil sünnetin tespitiyle ilgili sayfalarca bu konu üzerine durduğunu görüyoruz. Tam tersi, hadis kriterlerine bağlılık üzerinde duruyor. Eserlerinde de bunların örneklerini veriyor. Ben sadece başlıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü yüz küsür sayfa. Hepsini nasıl özetleyeceğim size? Başlıkları okumak istiyorum. Sünnetin tespiti, sünnetin tespitinin zaruri oluşu, sünnetin tespitine tesir eden amiller, sahabe-i kiramın sünneti ittibada gösterdiği hassasiyet, rivayetlerde gösterilen hassasiyet, Efendimizin taştatı, sahabe ve tabi'nin temkini, aynen rivayet hassasiyet, müzakere, sahabe ve tabi'nin tahkiki, tahkik yolunda rihlet, tabi'nin rihleti, yalan ve yalancının takibi, hıfz misyonu, hakperestlik duygusu, ilel kitapları, Mevzu hadislerin ayıklanması, itiraf, yalan takip altındaydı. Üslup ele veriyordu. Mikyas Kur'an ve mütevatir hadisler, zaman ve mekan üstü mülakat, ravilerle ilgili eserler yazılmış, hadis kitapları süzgeçten geçirildi. Mevzu damgası vurulduğu halde gerçekte sahih olan ve hadis ulemasının beyanları, bakın bunlar tamamen Hoca Efendi'nin hadis usulüne ne kadar önem verdiğini gösteren yerler. Vakti olanlar, arzu edenler açıp okuyabilirler. Bir diğer önemli hususta Fethullah Gülen Hoca Efendi hadis ilmine, rical kritiğine çok ciddi önem veren insandır. Hoca Efendi kadar hadis ricali okutan, rical kritiğiyle ilgili meşgul olan alim çok azdır. Çünkü Hoca Efendi Buhari'yi birkaç kere hadis ricaliyle birlikte okutmuştur. Zehebi'nin Kaşif'teki sistematiğini geliştirerek ravinin hocaları, talebeleri, cerh ve tadil ulemasının hakkındaki görüşleri, Müslim'in sahihini yine ricaliyle birlikte okutmuştur. Ebu Davud'un sünenini ve ricali çok iyi bilen bir insan Hoca Efendi. Defaatle şahitiz buna. Bu konu teknik bir konu. Çok üzerine durmak istemiyorum. Belki ileride fırsat olursa Hoca Efendi'nin ders halkasını anlatan uzun bir video serisi yapmaya düşündüğümde bunları detaylı bir şekilde Allah'ın izniyle ele alacağım. Şimdi Hoca Efendi hadis kriterlerine çok ciddi önem veriyor ve eserlerinde de bunu uyguluyor. Hadisin sahih olması demek, senet yoluyla Efendimiz'e kadar ulaşması demek. Sika ravilerle, güvenilir ravilerle. Efendimiz'e sağlam bir senetle ulaşmayıp da dinin kriterlerine uyan sözler de vardır. Bunlar her ne kadar hadis kriterlerinden vize alınmasa da bunlar da ulema tarafından değerlendirilmiştir. İmam-ı Gazali'nin İhya-i Ulumuddin'e baksanız birçok örnek görürsünüz. Maneviyat büyüklerin eserlerine baksanız görürsünüz. Tefsirlere baksanız görürsünüz. Ben Hoca Efendi'nin eserlerinden birkaç tane örnek vermek istiyorum. Evet, Efendimiz büyük bir peygamberdir. Ruhu seyyid-i enamdır. Tasavvuf ifadesiyle tayin-i evvelin kahramanıdır. Levlâke lemâ halaktul eflak, sen olmasaydın şu alemleri yaratmazdım. Kutsi hadisinin mazharıdır. O bu hadis, hadis kriterleri açısından sahih olmasa bile mana itibariyle doğru, doğru, çünkü o muarrif olmasaydı bu alemlerden de bu kitaptan da hiç kimse bir şey anlamayacaktı. O halde bu hadisin manası şudur.
Ey Resulüm, bu kitapların okunması da manalarının şerhi de senin sayende oldu. Öyle sen elindeki Kur'an'la her şeyin kavli şarihi, tefsiri vazıhısın. Eslerin ifadesi illeyi gayesin. Hadis aldığını söyleyen pek çok alim var. Onların üzerinde müstakil duracağız. Şimdi bu rivayet örneğini inceleyerek devam edelim. Abdülhay Leknevi Esrarul Merfu'a fi Ahbaril Mevdu'a isimli eserinde bakın bu rivayeti nasıl tahlil ediyor. Levlâke leme halaktul eflak. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Meştere mana meştere aleyye ala lisanil kussas vel avam vel havas min hadisi levlâke lema halaktul eflak. Halk arasında vaazların, hocaların anlattığı, kıssacıların anlattığı meşhur rivayet. Gâle Aliyyül Kari fi tezkirel mevduat hadisu levlâke lema halaktul eflak. Gâlel Askalani mevduun kezafil hulasa. Aliyyül Kari'den nakilde bulunuyor. İbn Hacer Askalani bu rivayetin mevzu olduğunu söylüyor diyor. Lakin manahu sahihun. Manası doğru diyor. Fakat ravat Deylemi an İbn Abbas'ın merfuan etani Cibril fekal galallahu ya Muhammed levlâke ma halaktul cennete ve levlâke ma halaktun nar. Ve Deylemi'den İbn Abbas yoluyla bir rivayet naklediliyor merfu olarak. Efendimiz buyuruyor ki bana Cibril geldi. Allah şöyle diyor: ya Muhammed, sen olmasaydın cenneti yaratmazdım. Sen olmasaydın cehennemi yaratmazdım. Bunları zikrediyor. Yani rivayet kriterleri açısından Efendimiz'e kadar ulaşan bir senet yok. Ama manası doğru. Şimdi bu tür rivayetleri İslam alimleri değerlendirmişler. İmam Gazali de değerlendirmiş, Taberi tefsirine bakarsanız değerlendirilmiş, pek çok yere bakarsanız değerlendirilmiştir. Manası doğru olduğu için alınmış, istidlal edilmiştir ve anlatılan mevzu ile ilgili onun da bir değer ifade ettiğine vurgu yapılmıştır. E şimdi Hoca Efendi de meseleleri bu çizgide değerlendiriyor. Bu işte keşfen söylenenleri hadis kabul etme, hadis uydurma demek değil. Ama rapor yazarları meseleyi böyle çarpıtıyorlar. Hoca Efendi eserlerinden hadis kriterlerine riayet etmesiyle ilgili bir başka örnek vermek istiyorum. Soru: bir saat tefekkür bir sene nafile ibadetten daha hayırlıdır. Mealindeki bir hadis var. Tefekkürün metodu, yolu veya usulü nasıldır? Belli bir virt veya zikri var mıdır? Tefekküre sevk eden ayetler ve sessizce yapılan dualar tefekkür yerine geçer mi? Bakın Hoca Efendi hemen girişte ne diyor? Her şeyden önce şunu ifade etmek gerekir ki hadis kriterleri açısından bu hadis zayıftır. Ancak bu manayı ifade eden Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Muhakkak göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde tefekkür eden insanlar için elbette birçok ibretler vardır.
Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadislerinde kim bu ayeti okuyup da tefekkür etmezse ona yazıklar olsun buyurarak tefekkür etmenin önemi üzerinde duyurur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde kim bu ayeti okuyup da tefekkür etmezse ona yazıklar olsun buyurarak tefekkür etmenin önemi üzerinde durur. Ayrıca Ümmü Seleme ve başka bir rivayette ise Ayşe validelerimiz bu ayetin nazil olduğu zaman ve bu ayet okurken Efendimiz ağladığını naklederler. Şimdi Hoca Efendi devamında tefekkürün sağlam bir bilgiye dayanması gerektiğine vurgu yapıyor ve sağlam bir bilgiye dayanan tefekkürle çok önemli noktalara ulaşılacağına dikkat çekerek hadise bir yorum getiriyor. Birlikte takip edelim. İnsan bir saat sağlam tefekkür ederse o insanda erkan-ı imaniye, iman esasları inkişaf eder. Daha sonra o insan Allah'ı sever ve kalbinde derin bir muhabbet ilahiye belirir. Derken zevk-i ruhaniye ulaşır ve ötelere doğru kanatlanır gibi olur. İşte böyle bir tefekkürle bazen insan gider, bin sene ibadet yapıp da ancak bu türlü bir tefekkürden mahrum kimselerin varabildiği ufka varır. Böyle bir anlayış ve şuur içinde Rabbine teveccüh etmeyen biri bin sene bir yerde dursa da düşünüp derinleşemediğinden kat ettiği mesafe bir saat tefekkürle kazanılan mesafeye müsavi gelmeyecektir. Ancak bu onun bin sene yaptığı ibadetin boşa gittiği şeklinde de kesinlikle anlaşılmamalıdır. Zira Allah karşısında ne bir rükû, ne bir secde, ne bir kavame, ne de bir celse boşa gider. Zerre ağırlığınca hayır yapan onu bulur, zerre ağırlığınca şer yapan da onu bulur. Ayet-i kerimesinin ifadesiyle herkes kazancına göre bir kısım şeylere mazhar olur. İbadetlerini yerine getiren bir insan vazife-i ubudiyetini eda etmiş olur. Ne var ki o tefekkürden hasıl olan derinliği elde edemez. İşte bu manadaki tefekkür bin sene ibadete mukabil demektir. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hadis kriterlerine son derece bağlı olduğuna bir başka örnek daha vermek istiyorum. Kalbin zümrüt tepelerinden. Rıza yolu başlangıç itibariyle iradi olsa da sevdiklerine hakkın bir mevhibesi olması itibariyle irade ve ihtiyar üstü ilahi bir armağandır. Bu bakımdan da o Kur'an ve sünnette sabır gibi emredilmemiş, bir manada sadece tavsiye olarak hatırlatılmıştır. Vaka belalara karşı sabretmeyen, kazaya rıza göstermeyen, kendisine başka Rab arasın mealinde bir hadis var ise de bu söz hadis kriterleri açısından malul kabul edilmiştir.
Hoca Efendi eserlerine bakıldığında bunun çok örnekleri var. Hadis diye rivayet edilen bir güzel sözde diye. Nitekim İmam Suyuti Elle Alil Masnu'a diye, sahte inciler diye bir kitap yazmıştır. Bu tür mevzu rivayetleri toplamıştır. Bunlar her ne kadar hadis kriterlerinden vize almasa da manası doğru olan rivayetlerdir. İslam alimlerinin eserlerinde değerlendirdiği eserlerdir. Dolayısıyla bunları hadis uydurma şeklinde değerlendirmek bir iftiradır. Kaldı ki Fethullah Gülen Hoca Efendi ders halkasında senelerce rical ilmini okutmuştur. Biraz evvel de işaret ettiğim üzere Fethullah Gülen Hoca Efendi hadis ulemasının belirlediği hadis kriterlerine son derece saygılı ve bağlıdır. Ve günümüzde çok üzerinde durulmayan rical ilmiyle ilgili çok ciddi çalışmalar yaptırmıştır. İbn Hacer'in Tehzib-ü Tehzibine, Zehebi'nin Mizan-ı İtidaline, Zehebi'nin yine Siyerül Alam Nübelasına, İbn Hacer el-Eskan Lisan-ı Mizan'ına sık sık hadis derslerinde baktırmıştır. Ve Buhari ve Müslim okumalarında hadis ricali ile ilgili İmam Zehebi'nin kaşifinde koyduğu sistem geliştirilerek hadis ulemasının cerh ve tadil ulemasının onun hakkında söyledikleri ibadet hayatı, zühd hayatı, talebeleri bunları genişçe ele alan bir çalışma da yapılmıştır. Netice itibariyle Fethullah Gülen Hoca Efendi hadis kriterlerine son derece bağlıdır. Vaazlarında, sohbetlerinde, yazılı eserlerinde de bunu ortaya koymuştur. Ama rapor yazarları bunları hiç okumamış veyahut da okusa da görmezlikten gelerek kesip biçerek aldıkları bir alıntı üzerinden Hoca Efendi'nin hadis kriterlerini önemsemediğini, onlara aykırı bir yaklaşım içerisine girdiğini iddia etmişlerdir. Bir sonraki programda diğer iddialar üzerinde duracağız. Kalın sağlıcakla.